Arkadaşlar siz bu fiyat bandında Megane Icon'u mu tercih ederdiniz? Focus üç Titanium Hatchback'i mi tercih ederdiniz? Bunu gerçekten merak ediyorum. Direksiyon sertleşiyor yüksek hızlarda. Bak. Gördünüz mü? Bak burada yüz elli beş ile giriyorum arkadaşlar. yüz altmış ile. Arkadaşlar hepinize selamlar. Hava muhteşem, güneşli bir gün ve arkamdaki Megane üç Icon da öyle. Gerçekten çok çok dolu bir araç. Bence bu dolulukta çok az vardır çünkü opsiyonlu bir araç. Jantları olsun, farları olsun. Güzel bir araç. Sizlere bunun doluluğunu, özelliklerini anlatacağım. Bir de performansına bakacağız. Bu araç yüz onluk. Bir de Focus üç Titanium'la karşılaştıracağım. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olur. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hemen sizlere Megane üç Icon'u anlatmaya başlayayım. Arkadaşlar karşınızda Megane üç Icon. iki bin on üç model bu araç. bir beş D C I yüz on beygir manuel bu araç. Dediğim gibi dolu dolu dop dolu bir araç. Şimdi sizlere farlarını göstereceğim. Diğer özelliklerini göstereceğim. Tüm özelliklerden sizlere bahsedeceğim. iki bin on üçte bu kadar dolu oluşu gerçekten, e, şaşırtıcı oluyor. Bir de dediğim gibi birazcık Focus üç Titanium'la karşılaştıracağım. Şimdi arkadaşlar önde A F L farlarımızı görebiliyorsunuz. Bakın mercek, far ve A F L bunlar dönebiliyor. Eğer gösterebilirsem onları size göstereceğim. Fakat sizlere bir selamlama görüntüsü var. Onu buraya koyacağım. Gördüğünüz gibi güzel selamlama yapıyor. Gerçekten hani bu yılda böyle bir aracı sıfır aldığınızda, sıfır aldığımızı düşünürsek gerçekten dop dolu güzel bir araca sahip olduğunuzu görebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bir kart anahtarımız var. Biliyorsunuz zaten Renault'dan alışık olduğumuz ve hala kullanmaya devam ettiği bir anahtar. Arkadaşlar araçta anahtarsız giriş, çalıştırma, hatta anahtarsız çıkış var. Güzel bir sunroofumuz var. Onu da sizlere birazdan göstereceğim. Otomatik katlanan aynalarımız var. Özellikle far detayı çok güzel arkadaşlar. Şu aydınlatma düğmesine bastığımızda da şöyle aydınlatmalarını açıp kapatabiliyor. Ben bununla oynamayı çok seviyorum. Gerçekten güzel. Bakın şu maviliği görebiliyor musunuz? Bak. Mercek, L E D farlarımız. Aynı zamanda A F L farlarımız. Yani bunlar dönebiliyor arkadaşlar.
Uzun far asistanı var mı yok mu bilmiyorum ama eğer o da varsa çok şaşırırım gerçekten. Çünkü bunu gece deneme fırsatım olmadı. Sadece bir e, görüntüye koydum. Bir garajda farlarını görebildim. Farları benim için en dikkat çekici yanı oldu. Onu söyleyeyim. Önde park sensörlerimizi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın burada da park sensörlerimiz var. Oldukça dolu bir araç. Dolu dolu, gırtlak dolu diye tabir ettiğimiz bir araç arkadaşlar. Şimdi sizlere jant lastik kombinasyonunu da göstereyim. iki yüz beş elli beş on yedi jant lastik kombinasyonumuz var. Bu jantı ben çok seviyorum. Normalde şimdi, e, ilanlara baktığınızda bu jantla gelmiyor arkadaşlar. Daha değişik bir jantı var ikonların. iki bin on üç yılında. Bu da sanırım opsiyonla alınmış. Yani bu dolulukta bence çok az var. Hatta birkaç tane ilan var. Baktığımda birkaç ilan gördüm. Bu da bence nadirlerden birisi diyebiliriz. Önden bir tık Fluence'i andırıyor. Hatta içeriye bindiğimizde sanki Fluence'e bindiğimizi göreceksiniz. Önde yine bak parlak detaylar var arkadaşlar. Hiç solmuş olsa da, yani yaşından dolayı solmuş olsa da parlak detaylarımız var. Şöyle Megane ikona yandan baktığımızda bak yandan da çok güzel duruyor. Bence jantların çok büyük etkisi var. Şurada bakın anahtarsız girişin tuşunu görebiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar Focus üç hatchback bundan dört santim kadar, yanlış olmasam dört santim kadar uzun. Ama Focus üçün titanyumunu aldığınızda bu kadar dolu oluyor mu? Ee, onları da yorumlarda yazın. Şöyle arkaya geldiğimizde ben bu stopları çok beğenmiyorum arkadaşlar. Çok kaba geliyor bana. Yani Megane üçü arkadan çok beğenemiyorum. Ama yine de dolu oluşu bunları siliyor kafamda. Bir de elektrikli bagaj olsaydı, e, daha neler. Şimdi bagajı açmayacağım arkadaşlar. Çok müsait değil bagaj. üç yüz yetmiş iki litrelik bir bagajı var. Focus üç dört santim uzun olmasına rağmen üç yüz on altı litrelik, yanlış olmazsam yine üç yüz on altı litrelik bir bagaj hacmi vardı. Focus üç hatchback'in. E, yanlış anlamayın, sedanını demiyorum. Bu arada Focus üç bundan daha ağır. Bu bin üç yüz civarlarında, bin iki yüz doksan sekiz olması lazım. Focus üç hatchback bin üç yüz otuz altı civarlarında diye hatırlıyorum. Arkadaki Megane yazımız tam ortada, güzel. iki bin on üç yılında bak tam ortaya gelmiş. Artık yeni araçlar tam ortaya almaya başladılar. Aslında yine de yenilikçi bir araç olduğunu söyleyebilirim. Arka diz mesafesini sizlere göstermek istiyorum. Tabii ki hatchback araçta bu önemli. Şimdi arkaya geçtiğimizde arkadaşlar arkaya geçtiğimizde deri ve kumaş karışımlı koltuklarımızı görebiliyoruz. Şöyle sürücü koltuğunun sürücü koltuğunun arkasına geçtim. Bakın şöyle bir diz mesafesi var. Gerçekten arka kısım ferah. Tabii ki bunu sunroof da sağlıyor büyük ihtimalle. Yani içerideki o ferahlık algısını veriyor. Buralarda yine yumuşak plastikler kullanılmış. Bak bu gayet güzel bir şey.
Şuralar yine deri kaplı. Şu kısımlar sert ama bu kısımlar deri kaplı. Krom kapı tutacaklarımız var. Arka camlarımız tabii ki de otomatik, yeni Clio'lardaki gibi düşünmeyin. Bu kol dayamımız orijinal, sonradan takılma değil. Ve üstü deri kaplı, bak dikişler de var. Yani bunu sıfır aldığınızı düşünseniz arkadaşlar. Şu anda mesela bayilere gittiğimizde şu dikişleri gördüğümüzde çok hoşumuza gidiyor. O zaman da bence öyleydi. Bakın koltukların arkaları yumuşak deri. Güzel, yani konforlu bir araç olduğunu sizlere burada söylüyor. Tabii ki biraz yıllanmış. Araç iki yüz yirmi dört bin kilometrede. Şöyle kapısını da bir kapatayım. Bak. Fena değil yani, biraz kapısı hafif ve, e, çok tok kapanmıyor. Onu söyleyeyim. Arkada led stoplarımız yok bu arada, onu da söylemeyi unuttum. Anahtarsız çıkış özelliğini göstermek istiyorum. Şu araçtan uzaklaştığımda bakın anahtar elimde değil ve aracı kilitledi ve anahtarsız girişi de tabii ki göstermek istiyorum. Şöyle araç kendini açtı yakınlaşınca. Evet, sanki bir Fluence'e binmişiz gibi hissetmiş olabilirsiniz. Çünkü bu kısım Fluence'le aynı. doksanlık bir Fluence denemiştik. beş ileri. Bu araç altı ileri manuel şanzımanla geliyor. Ama bir şey dikkatimi çekti. Bakın arkadaşlar, biz iki bin on iki model Toyota Corolla kullanıyoruz. Bizde şöyle yıpranmalar yok. Yani bu da malzeme kalitesinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bakın şunları görüyor musunuz? Silinmiş. Yani bu tamamen malzeme kalitesiyle alakalı. Bizde herhangi bir silinme yok. Hatta bizim araç bir tık daha yaşlı. Şöyle sizlere sunroof'u göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir tuşumuz var. Bak. Şuna bastığımızda sunroof'u tamamen açıyor otomatik bir şekilde. İçeri oldukça ferah. Şimdi size dışarıdan ne kadar açıldığını da göstereyim. Nasıl açıldığını da göstereyim. Gördünüz mü? Bu şekilde açılıyor. Tekrar içeriye gireyim. Şöyle bastığınızda kapanıyor. Tekrar bastığınızda da yarım bir şekilde açılıyor. Şöyle de kapandı. Perdemiz de bu şekilde manuel. Şu tavan malzemesi dikkatimi çekti. Yumuşak, güzel malzeme kullanılmış şuralarda. Bakın görüyor musunuz? Ön kısımda yine yumuşak malzemeler var. Buraların malzeme kalitesi güzel. Bak şuralar yumuşak, bu kısımlar yumuşak. Şu, şu sert. Şu camın önündeki sert. Ama camın önüne kadar yumuşak malzeme kullanılmış. Şuralar yine sert. Buralar da sert. Buralar da sert. Burada bakın elektronik park frenimiz var. Bu gayet güzel. Burada bir kolçağımız var.
İçerisinde herhangi bir kaplama yok. Bu arada torpidonun içerisinde de herhangi bir kaplama yok arkadaşlar. Burada piyano black detaylarımız var. Şimdi şöyle direksiyonumuz da zaten Fluence'in aynısı. Yalnız burada krom bir detayımız var. Dijital ekranımız aynı. Şurada limitör ve hız sabitleyicimizi görebiliyoruz. Hız regülatörü olarak geçiyor. Bunu da kullanacağım yolda. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte bu bir nokta beş D C yüz onluk Icon Megane'ı bir deneyelim bakalım performansı nasılmış. Arkadaşlar sürüşümüze başlıyoruz. Bak anahtar elimde, cebime bıraktım. Yalnız burada girişi var. Giriş yaparak da aracı çalıştırabilirsiniz. Şöyle bir çalıştıralım. Biraz gürültülü çalışıyor ilk etapta. Evet. Şöyle. Tabii ki elektronik el frenimiz var arkadaşlar. Gaza bastığınızda otomatik olarak indiriyor. Bu da çok güzel bir özellik bu arada. Onu da söyleyeyim. Şöyle sunroofumuz biraz açık kalsın. Birazdan kapatacağım. Şöyle yola çıktık. Bak, bunun altı ileri olması çok güzel. Çünkü doksanlıkta doksanlıklar beş ileri. E, Fluence'i denediğimizde söylemiştim. Bir altıncı vitesi istiyor gibi. Bunda öyle bir sıkıntı yok. Tabii ki onu uzun yolda göreceğiz faydasını. Şöyle her zamanki güzergahımızdan devam edeceğiz. Bu Megane üç Icon'un performansına bence şaşıracaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar her zamanki güzergahımızda devam ediyoruz. Bunun performansını da sizlere göstermeye çalışacağım. Çünkü gerçekten yüz onluk böyle güzel hissettiriyor. Özellikle ara hızlanmaları çok güzel. Şöyle bak mesela. Üçüncü viteste bastım. Şöyle sunroofumuzu artık kapatalım. Evet. Kapatamadım sunroof'u ya. Heh. Alışık değilim ki. Bak. Dördüncü viteste yokuşa girdik. Yani yüz onlukta herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. doksanlık buna göre biraz daha kısık kalıyordu hatırlarsanız. Şöyle beşe attım. Ya performans çok güzel ya. Her viteste şöyle bir alıp götürme hissi var yani. O böyle bayılma, işte gitmeyeyim gitmeyeyim var ya araçlarda. Bunda o yok. Şöyle altıya bak, şu şekilde de altıya çektim. Şuradan yavaş bir şekilde geçelim.
Şöyle üçe attım. Bak mesela üçte çok güzel gidiyor ya. Gerçekten bak doksanlıkla kıyaslıyorum şu anda. doksanlığa göre çok güzel gidiyor. doksanlığa göre muhteşem gidiyor. İnşallah bu tır önümüze atlamaz. Şimdi arkadaşlar tabii ki sizlere yalıtımından da bahsedeceğim. Evet, çok hatalı bir şeydi ya. Önce sağa geçip sonra sola geçmek. kırk üç plakalı Turismo. Şöyle bak mesela bir sollama yaptığımızı düşünelim. Hem de hafif bayır. Buraya hızlı giremedim bu kez arkadaşlar. Viraj kabiliyetine bir tık da olsa bakabilirdik burada. Ama şunu söyleyeyim bak. Direksiyon sertleşiyor yüksek hızlarda. Direksiyon yüksek hızlarda sertleşiyor. O güzel, o güven veriyor. Bak gördünüz mü? Gayet güzel. İşte altıyı bu yüzden istiyor. Artık rahat. Çünkü o ciğer var ya. Ciğer bitiyor. Şu perdeyi de kapatayım. Sunroofumuz tam mı açık sandım ya. Hala kapatamadım sandım. Bu arada rot sıkıntısı da var bu araçta bak. Şimdi sizlere yol hissiyatını anlatacağım arkadaşlar. Yakıt tüketimini de sizler için sıfırladım. Burada görebiliyoruz. Sürüş sonunda onu da göstereceğim. bir beş D C'yi böyle bir kullanımda nasıl yakıyor diye. Yaklaşık yirmi kilometre süreceğiz bu aracı. Bak burada yüz elli beş ile giriyorum arkadaşlar. yüz altmış ile. Gördünüz mü? Herhangi bir güvensizlik hissi vermiyor ama Fluence'de öyle değil. Tabii Fluence daha ağır. Daha böyle uzun bir araç. Normal. Ama bunda da yatma var bu arada yani. Yatma yok değil. Ama daha güven veriyor. Daha güvenilir. Bence direksiyonun sertleşmesinin çok büyük etkisi var. Yavaşlayalım. Bu arada yalıtım, yalıtım konusuna geleceğiz. Dönüş yolunda yalıtım konusuna geleceğiz. Bak altıncı viteste bile iki bin devirlere yaklaşmışken hemen alıp götürüyor ya. Bak yüz onluk gerçekten güzel. Buna bir yazılım çok güzel olur ya. yüz otuzluk olsa muhteşem gider bu. Şöyle buradan döneceğiz artık. Şimdi frenlerine de bakacağız.
Ha, güzel. Frenler güzel. Beklediğimden daha iyi frenleri. Şöyle. Sağımızı tam kontrol ettikten sonra. Gerçekten arkadaşlar yüz onlukla doksanlık arasında muhteşem bir fark var ya. Gördünüz mü? Yokuş tırmanıyorum. Bayılma falan yok. Üçüncü vitesteyiz. Dörde attık. Süper yürüyor ya. Gerçekten bak. Yani bu aracı iki gün önce de sürdüm ben. Testten önce. Bak gördünüz mü bak. Vallahi süper gidiyor. beşe geçtik. Şu virajda da yüz otuz hızlarındaki bir yüz otuz hızlarında görelim. Şimdi arkadaşlar Focus diyorduk. Focus Titanium ve Megane Icon fiyatları çok yakın. Yani altı yüz bandında, altı yüz elli bandında, daha temiz isterseniz işte yedi yüz yirmi, yedi yüz otuz bandında bu araçları bulabiliyorsunuz. Megane Icon sanki Titanium Focus'tan bir tık daha donanımlı gibi geldi bana. Mesela elektronik park freni olsun, A F L farlar olsun, burada öne geçiyor gibi. Ama tabii ki şöyle bir algı var arkadaşlar. İşte Renault Focus algısı var ya. Focus bir tık daha, e, iyi geliyor insanlara. Ama gerçekten bunu bir sürmeniz lazım, bir test etmeniz lazım. Doluları sanki daha özenilmiş gibi geliyor sizlere. Gerçekten öyle. Arkadaşlar siz bu fiyat bandında Megane Icon'u mu tercih ederdiniz? Focus üç Titanium Hatchback'i mi tercih ederdiniz? Bunu gerçekten merak ediyorum. Şimdi buradan hız sabitleyiciyi açtım. Şuradan mesela yüz on altıya sabitledim arkadaşlar. altıncı viteste iki bin dört yüz devirlerde yüz on altı ile gidiyoruz. Şöyle yüz yirmi yapalım. İkişer ikişer gidiyor bu arada. Otobanda gittiğimizi düşünelim. Bak şurada yeşil oluyor bu arada, gördünüz mü? Bak yalıtım olarak yüz yirmi hızlarında güzel. Yalnız şu sunroof'tan biraz ses geliyor. Onun da fitillerine baktırılınca, şimdi bu araç on iki yaşında bir araç. Fitilleri illaki yıpranmıştır ki bakım yapıldığını zannetmiyorum arkadaşlar. Sunroof'un fitillerine şimdiye kadar. Bak tam iki bin beş yüzde yüz yirmi ile çok rahat gidebiliyoruz. Şu an çok keyifli ya. Gerçekten bak Megane'ın yüz onluğu çok keyifli. Şöyle mesela şurada bir duracağım. Sizlere bir de sıfır yüz yapayım. yüz onlukla doksanlık arasındaki sıfır yüz farkını görün arkadaşlar.
Evet. Sıfırdayız arkadaşlar. Evet, yüzü gördük. Ben buraya yazarım sıfır yüz değerini. doksanlıktan çok daha önce çıktık bu arada. Kalkışta biraz kötü kalktım ama ona rağmen güzel çıktı yüze. Ya akıp gidiyor ya. Vallahi akıp gidiyor. Şimdi ara hızlanmalarını da size göstereceğim. Şöyle biraz daha yavaş geçelim bu kısımdan. Güneş de tam karşıdan vuruyor. Umarım görüntüyü etkilememiştir arkadaşlar. Size en kaliteli, en güzel görüntüyü sunmaya çalışıyorum her zaman. Manuel araç kullanmayı çok seviyorum bu arada. Şöyle altıya atalım. Keyifli keyifli sürüş sağlayabiliyorsunuz. Şimdi süspansiyonlarına değinelim bak. Şurada çukurlu yollardan geçtik ya. Süspansiyonları bana ilk sürdüğümde de, yani iki gün önce testten önce de bana biraz sert gelmişti. Süspansiyonlar bir tık sert arkadaşlar. Şimdi on yedi jantın da etkisi var bu hissiyata. Süspansiyonlar biraz tıkırtılı tukurtulu yani. Çok sönümleme yok, böyle luk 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 değil, tık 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 ses geliyor. Bu da sanki böyle çok derin çukurlardan geçiyormuşsunuz hissi veriyor size. beş yirmi güzel geçti. Şöyle. Bak gördünüz mü? Hemen aldı ya. beşe düşürdüm. Hemen aldı. Bu arada bu ekran sonradan takılmış. Şimdi bir beş T D C'yi Focus aldığınızda, Kuga görünce o geldi aklıma. bir beş T D C'yi Focus aldığınızda arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, yüz on beş beygir var onlarda. iki yüz yetmiş tork var. Bunda yüz on beygir, iki yüz kırk Newton metre tork var. Tork kısmında ve beygir kısmında tabii ki şey bir altı T D C bu arada. bir altı T D C'yi, bir beş T D C dedim de bir altı T D C iki bin on üçler bir beş, bir altı T D C. Oruçla bu kadar arkadaşlar. Kusura bakmayın. Vallahi umarım görüntü çok etkilenmiyordur ya. Vites geçişleri de bu arada çok güzel. Kemikli, gayet rahat bir şekilde. Yani aracın hangi vitese geçtiğini hemen hissedebiliyorsunuz. Hani bire geçti mi acaba gibi bir hissiyata kapılmıyorsunuz. Buradan dönelim hemen.
Ara gazı da çok güzel. Ara gaz çok güzel ya. <laughs> Muhteşem bir ara gazı var. <laughs> Çok zevkli. Şimdi ara hızlanmasını göstereceğim arkadaşlar size bir ikinci viteste. Bak. Önümüz biraz daha boşalsın. Şöyle biraz gitsinler. Hafiften. Bak mesela ikinci viteste gördünüz mü? Süper ya. Biraz daha yavaşlayalım. Tekrar ikinci viteste bir ara hızlanmasını göstereyim sizlere. Gitmediler ki. Bu kadar da tolerans sandık yani. Kenardan kenardan gidiyoruz. Orada çamur vardı. Bak ikinci vitesteyim. Dip gazdayım. Süper geçiyor ya. Süper süper. Muhteşem bir hızlanması var ya. Gerçekten hani tamam yüz on beygir belki abartıyorum ama yani bence doksanlıktan sonra bana o yüzden bu kadar keyifli ve heyecanlı geliyor. Gerçekten çok güzel ya. Ara hızlanması çok güzel. Bununla yokuşlarda, sollamalarda herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Bu arada Focus'un iç kısmı daha kasvetli. Çünkü şu göğüs kısmı şuraya kadar geliyor. Hatta bazı kullanıcıların, mesela bir yetmiş beş üstündeki kullanıcıların sağ tarafta sağ tarafta oturan yolcuların bir yetmiş beş boy üstünde olanların dizleri o kısma değiyor. Ama bunda öyle bir sıkıntı yok. İçeriye bir kasvet veriyor. Vites geçişleri çok güzel. Yani bu vitesle oynamak çok keyifli. Aşırı keyifli bir araç. Ara hızlanması güzel. Donanımları çok güzel. Gördünüz mü? <laughs> Hemen hızlanıp gidiyor. Bu arada biz yıllar önce iki bin on altı Polo'yla yüz onluk Fluence'i kapıştırıyorduk. Gerçekten fena gitmiyordu. Yani oradan gidişini hatırlıyorum. Fena gitmiyordu. Kullanmak nasip oldu yüz on, yüz onluk Megane. Yani aynı motor zaten bir beş D C I. Bu arada bir beş D C I ödüllü bir motor. Güzel bir motor. Ben bu arabanın donanımına hasta oldum arkadaşlar. Yani o farları görmeniz lazım. Gerçekte görmeniz lazım.
Ve bence ön yargılı olmayın Megane'a karşı. Bak ben öyleydim. Yani sürüşü gerçekten keyifli. yüz onluk olması, bu kadar dolu olması çok etkiliyor bence. Büyük etkisi var. Manuel olması, manuel olması da bence etkili bende. Kendim için konuşursam eğer. Güneş çok karşıda ya. Umarım arkadaşlar görüntünüz etkilenmiyordur. İkinci viteste çok dolu, o yüzden ikinci viteste bırakıyorum bak. Çok dolu. Şu an şu öndeki pazarcı abiler giderse eğer bak, evet. Gördünüz mü? Frenler de güzel. O da güven veriyor. Hani kaydıracakmış, kızaklayacakmış gibi bir şey yok. Zaten A B S'miz var. Tekrar ikideyiz. Şurada bir sollama simülasyonu yapabiliriz. Önümüzde müsaitse bak. Gördünüz mü? Akıyor gidiyor yani. Bence en keyifli yanı bu. Bak süspansiyonlar çok tıkırtılı. Bizim araçla buradan geçtiğimizde, bizim Corolla'yla buradan geçtiğimizde böyle bir şey olmuyor. Arkadaşlar umarım sizlere Megane üçü anlatabilmişimdir. Ben hayran oldum buna gerçekten. Yani bu fiyatlarda altı yüz bandında, yedi yüz bandında alınabilecek bir araç cidden. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların devamı gelecek. Desteklerinizi de bekliyorum. Umarım büyürüz. elli bin, yüz bin, beş yüz bin, bir milyonlar bizleri bekliyor. Yapacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.